Evet sevgili gençler, ben matematikçi Mehmet Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün EBOB-EKOK konu anlatımıyla karşınızdayım. Umarım iyi, keyifli bir ders olur. Başlayalım o zaman. İlk kısmı konumuzun en büyük ortak bölen. Şimdi en büyük ortak bölen cümlesini kelime kelime inceleyelim. Bakalım bize ne demek istiyor? En büyük ortak bölen kelimesinin sonunda ne var? Bölen. Demek ki bizim bugün işleyeceğimiz konu bölenle alakalı. O zaman ne yapacağız? Bakıyoruz örneğimize. 20 ile 30'un EBOB'u kaçtır demiş. Yani bizden aslında 20 ile 30'un neyini istiyor? Bölenlerini istiyor. O zaman 20'nin bölenlerini bulalım. 1 kere 20, 2 kere 10, 4 kere 5. 30'un bölenlerini bulalım. 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 5 kere 6. Evet, şu an bölen kelimesini hallettik. Peki ne diyor bize? Ortak bölen diyor. O zaman örneğimizdeki 20 ile 30'un ortak bölenlerini bulalım. Bakıyoruz, birler ortak, ikiler ortak, beşler ortak ve onlar ortak. Evet, ortak bölenlerini de bulduk gençler. Ve son olarak neyi istiyor bizden? En büyük ortak bölen. İşte gençler, 20 ile 30'un bu ortak bölenleri olan 1, 2, 5 ve 10'un arasından bulmuş olduğumuz en büyüğü hangisi? 10 sayısı. O zaman gençler 20 ile 30'un EBOB'u 10'dur. İşte ne yapmış olduk? Verilen sayının bölenlerini bulduk. Bunların içinden ortak olanları seçtik ve ortak bölenlerinden de en büyüğü bizim en büyük ortak bölenimiz oldu. Evet gençler, EBOB kelimesi bu anlama geliyor. Yani ortak bölenlerin içinde en büyüğü demek. Peki biz her zaman böyle uzun yolla mı çözeceğiz soruları? Hayır. Diğer yolla çözeceğiz. Diğer yolu öğrenelim bakalım nasıl oluyormuş.
Diğer yolumuz gençler asal çarpan algoritması. Peki bu asal çarpan algoritması nasıl oluyor? Şimdi gençler bize normalde sadece şu 30 sayısını vermiş olsa asal çarpanlarına ayıracak olsak ne yaparız? 2'ye bölerek başlarız. Burada da aynı taktikle yapacağız. 20 ile 30'un ikisini de asal çarpanlarına ayıracağız. Şimdi en küçük asal sayı olan 2'ye bölerek başlıyorum. 20'yi 2'ye böldüm 10, 30'u 2'ye böldüm 15. Şimdi gençler burada şöyle bir özelliğimiz var. EBOB bulurken asal çarpan algoritmasıyla her ikisini de aynı anda bölüyorsa bu sayı yuvarlak içine alıyoruz. Baktık her ikisi de 2'ye bölündü mü? Evet bölündü. O zaman 2'yi yuvarlak içine aldık. Peki devam ediyoruz. 2'ye böldük 5, 15. Bakın 12'ye bölündü ama 15 2'ye bölünmedi. O zaman bu 2'yi yuvarlak içine almıyoruz. Devam ediyoruz. 2'ye bölünen kalmadı. Bir sonraki asal sayımız 3. 3'e bölüyorum. Bu bölünmedi. Bu 5 oldu. Bakın gene şuradaki gibi oldu. 15 3'e bölündü ama 5 3'e bölünmedi. O zaman ne olmuş olacak gençler? Burada 3'ü yuvarlak içine almıyoruz gene. Devam ediyorum. Artık 3'e bölünen de kalmadı. Bir sonraki asal sayımız 5 sayısı. O zaman 5'e bölüyorum. 5'i 5'e böldüm 1, 5'i 5'e böldüm 1. Her ikisi de 5'e bölündüğü için bunu da yuvarlak içine aldık gençler. Bakın yuvarlak içine almış olduğum sayılar neler? 2 ve 5. İşte bu sayıları çarptığım zaman elde etmiş olduğumuz 10 sayısı bizim EBOB'umuzu vermiş oldu. Bakın az önceki soruda biz uzun yolla yaptık. Şimdi ise kısa yolla yaptık. Asal çarpan algoritmasıyla. Peki o zaman neden bunu anlattım ben size? Çünkü gençler ileride EBOB problemlerinde göreceksiniz. Buradaki ortak bölenlerin en büyüğü mantığını anlamazsanız EBOB problemlerini çözmekte zorlanırsınız. O yüzden size ilk önce mantığını verdim. Sonra kolay yöntem olan asal çarpan algoritmasını öğrettim gençler. Evet, devam ediyoruz. EBOB bulma yöntemi böyleydi. Şimdi ise en küçük ortak kat yani EKOK'u nasıl bulduğumuzu göreceğiz. Şimdi gençler gene kelime kelime inceleyelim. Ne diyor bize? Kat diyor.
Örneğimizde de 30 ile 45'in ekokunu sormuş. Yani gene bu kelimeden yola çıkarak 30 ile 45'in nelerini bulmamız lazım? Katlarını bulmamız lazım. 30'un katlarını yazalım. 30'ar 30'ar ilerliyoruz biliyorsunuz. 30, 60, 90, 120, 150, 180 nokta nokta nokta. 45'i aynı şekilde yapalım. 45, 90, 135, 180 nokta nokta nokta. Evet. 30 ile 45'in katlarını bulduk gençler. Peki bir diğer kelimemiz ne? Katı hallettik. Bir diğer kelimemiz gençler ortak. Her ikisinin katlarından ortak olanları seçeceğiz. Bakıyoruz ortak olarak 90 var ve 180 var. Daha tabii devamı da var ama yazdıklarımızın içinde bunlar var gençler. Peki bunlardan sonra ne yapacağız? Ortak katlarını da bulduk. Bize neyi soruyor? En küçüğünü soruyor. Bu sayıların arasında en küçüğü hangisi? 90 sayısı. Demek ki gençler 30 ile 45'in en küçük ortak katı. Yani ekoku neye eşitmiş? 90'a eşitmiş. Görmüş olduğunuz gibi katlarını bulduk. Bunların arasından ortak olanları seçtik ve ortak katların içinde en küçüğü ekokumuz olmuş oldu. Evet gençler, biliyorsunuz bu yıldızlar bize kuralın önemini gösteriyor. 3 yıldız koymuşum. Demek ki çok önemli bir kural. Çok iyi dinliyoruz gençler. Demişim ki sayıların her nokta nokta sayıda bir tekrar buluştuğuna dikkat edin. Şimdi ekoku biz az önce 90 bulduk değil mi? Bir sonrasında sayılarımız nerede buluştu? 180'de, yani 90'ın 90 sonrasında. Demek ki gençler bu bir tesadüf değil. 90'dan sonra 180'de buluşuyorsa bir sonrasında 270'te, bir sonrasında 360'ta buluşacak. Yani en küçük ortak katımız 90 sa her 90 sayıda bir sayılarımız bir daha buluşacak. Bu problemler de bizim işimize acayip yarayacak gençler. O yüzden 3 yıldızlı kuralımız. Evet, devam ediyoruz. Gene az önce uzun yollu öğrendik. Problemlerde bize yardımcı olması açısından. Gene ama ne yapacağız biz? Asal çarpan algoritması ile öğreneceğiz. Çünkü bu daha kolay bir yöntem. Şimdi 2'ye bölüyoruz gençler. 15, 45. Şimdi EBOB'da her ikisinde ortak bölenleri yuvarlak içine alıyorduk. Ama burada öyle bir durum yok. Burada direkt normal asal çarpanlarına ayıracağız. Yuvarlak içine alma muhabbeti yok burada. Devam ediyorum. 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm. 5, 15. 3'e böldüm. 5, 5. 5'e böldüm. 1, 1. Görmüş olduğunuz gibi asal çarpanlar bunlar. Bunları da birbiriyle çarparsak gençler 2 çarpı 3'ten 6, 6 kere 3 18, 18 kere 5 90 yapmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi az önce uzun yolla öğrenmiştik 90 olduğunu. Şimdi daha kısa yolla asal çarpan algoritmasıyla 90 olduğunu ekoklarının bulmuş olduk gençler. Biz soruların %95'inde bu yöntemi kullanacağız gençler. Peki devam ediyoruz. Şimdi EBOB EKOK'la ilgili önemli özelliklerimiz var bizim. Peki bu özellikler ne işimize yarayacak? Sorularda uzun uzun uğraşmaktansa bu kuralları bilenler hemen kolayca sonucu bulacaklar. Peki bu kurallarımız neler? Onlara bakalım. Demişiz ki birbirinin katı olan sayıların, bakın örnek de vermiş bize, 9 ile 27 sayısı. 9 ve 27 birbirinin katı. Evet, 27 9'un 3 katı. Böyle birbirinin katı olan sayıların EBOB'u küçük olan sayıya eşitmiş gençler. Yani hiç EBOB bulma yöntemiyle uğraşmamıza gerek yok. Bunlar birbirinin katı mı? O zaman EBOB direkt küçük olan sayı. Peki EKOK? EKOK da büyük olan sayıya eşit gençler. Yani EKOK'umuz direkt 27 olmuş oldu. Peki bir diğer güzel özelliğimize geçelim. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir demişiz. Şimdi gençler örneğimizde de vermişiz ki 8 ile 15. Bakın 8 ile 15 aralarında asal sayı. Daha önce öğrenmiştik. Şimdi EBOB'u o zaman uzun uzun uğraşmamıza gerek yok. Direkt bu iki sayı aralarında asalsa EBOB'ları 1 diyoruz. Diyeceksiniz ki hocam bunun mantığı nereden geliyor? Şimdi gençler bunun mantığı şöyle. Aralarında asal sayıların tanımında derdi ki birden başka ortak böleni olmayacak. Bu iki sayının birden başka ortak böleni yoksa daha büyük bir ortak böleni olma şansı var mı? Yok. O zaman doğal olarak en büyük ortak böleni de 1 olmuş oldu. Peki ekoku nedir? Ekoku da bu sayıların çarpımına eşittir. Yani 8 ile 15 sayısının ekoku 8 kere 15'ten 120 yaptı gençler. Demek ki EBOB'umuz 1, ekokumuz da bu sayıların çarpımı olan 120'ye eşit olmuş oldu.
Evet. Bir diğer kuralımıza geçiyoruz ve son kuralımız. Demiş ki bize verilen iki sayının çarpımı EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Şimdi verilen örneğin üzerinde anlatırsam çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi 8 ile 12 sayısını vermiş. Diyor ki bu iki sayının çarpımı, yani 8 ile 12'nin çarpımı eşittir bu iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımlarına. Şimdi o zaman 8 ile 12'nin EBOB'u ile ekokunu bulalım. 2'ye bölüyorum. 4, 6. Her ikisini de böldüğü için yuvarlak içine aldım. 2'ye bölüyorum. 2, 3. Her ikisini de böldüğü için yuvarlak içine aldım. Bir daha 2'ye bölüyorum. 1, 3. Yuvarlak içine almadık. 3'e bölüyoruz. 1. Gene yuvarlak içine almadık gençler. Bakın yuvarlak içine aldıklarımın çarpımı olan 4 EBOB'umuz. Hepsinin çarpımı olan 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 de ekokumuz olmuş oldu. Şimdi kural bize ne diyordu? Verilen iki sayının çarpımı olan 8 kere 12 yani 96, bu iki sayının EBOB'u yani 4 ile ekoku yani 24'ün çarpımına eşittir diyordu. Peki 4 kere 24 neye eşit? 96'ya. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi bu iki sayının çarpımı EBOB'uyla ekokunun çarpımına eşit olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde EBOB ve EKOK nasıl bulunur ve genel özellikleri nelerdir bunları öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ise EBOB EKOK problemlerinin nasıl çözüleceğini bulacağız. Umarım eğlenceli ve faydalı bir ders olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla gençler. Bir sonraki ders görüşmek üzere.